Galatasaray Avrupa Ligi'ne veda etti. Bu süreçte Okan Buruk ve teknik yönetim sorgulanmaya başlandı. Galatasaray'ın düşük beklentiler içindeyken gösterdiği sürpriz başarılarını ve cesur futbolunu övdük. Ama geldiğimiz nokta hiç de iç açıcı değil. Peki Galatasaray neden elendi? Birazdan anlatacağım. Okan Buruk'un takım bilgisi konusunda yeterli vizyonu ortaya koyamaması, yönetimin transfer politikasında doğru kararların alınamaması ve planlanamaması, Galatasaray'ın yalnızca hücum futboluna odaklanıp savunma organizasyonunu ihmal etmesi, Türk futbolunun genel sorunu olarak uzun vadeli planlar yerine kısa vadeli popülist hamleler yapması. Ama organizasyon kültürü yeterince gelişmiyor. Bu vizyon eksikliğini mevcut yönetime bağlamak bir kertede acziyettir. Galatasaray güçlü bir kadroya sahip ve doğru hamlelerle toparlanabilir. Ancak bunun için futbol aklıyla yönetilen bir sistem kurulması gerekiyor. Yalnızca yetenekli oyuncular değil, doğru yönetim anlayışı, yani futbol bilgisine sahip yöneticiler gerekli. Peki Galatasaray ve Türk futbolu bu hatalardan ders çıkarabilir mi?